Biz alalım
Kalkan
Gir ortaya.
ortaya. Gir ortaya.
çıkar tak yap. Adamlar da geldi.
Kalkanları unutma.
Dağıl hemen.
Kalkanları unutma.
Adamlar da geldi. Dağıl hemen.
Geldiler.
Dağıl.
Sağlı sollu dağıl aslanım.
Dağıl.
Dağıl hızlı dağıl.
Sağlı sollu.
Beyler hadi.
Hadi aslanım, hadi aslanım. Hadi abi
Git kapının önüne patla.
Dön dön dön
verin verin verin.
Git kapının önüne patla.
dön dön kapıya kükre, dön kapıya kükre. Şam.
Vermese yan skill oyna. Vermese yan skill oyna.
Hadi Turan, Turan.
Git kapının önüne. Git kapının önüne.
Geldim abi. Bekle bekle bekle.
Her oyun attı beni.
Taş kenarı bir iki üç koş taş kenarı toplu kuleye patla hemen açıl. Toplu kuleye patla hemen açıl. Toplu kuleye patla hemen açıl.
Ver bunlara sey.
Toplu kuleye patla bütün şamanlar. Patla toplu kuleye patla toplu çık oradan. Hemen çık oradan. Kaç hemen oradan.
Ana avradını öldüreyim senin G M.
Kaç hemen oradan. Durma orada. Durma orada. Çok güzel al artılarını al artılarını. Tılsımlar. üç dediğimde bütün şamanlar. Bütün şamanlar taş kenarı. bir iki üç koş taş üstüne. Taş üstüne koş. Patla hemen açıl. Taş üstü taş önü patla. Taş üstü taş önü patla hemen açıl. Adamların kapı önüne bak. Adamların kapı önü patla hemen açıl. Bütün suralar adamların kapının sonuna bassın bak. Bütün suralar adamların kapının sonuna bassın.
Hadi aslanım, hadi aslanım, aç farkını.
Verme sayını.
Dağınık patla.
Verme sayını.
Dağınık.
bir, iki, üç koş adamların kapı önü patla hemen açıl. Adamların kapı önü patla hemen açıl.
Dağınık patlıyorsun.
Durma orada. Durma orada. Dağınık patla hemen açıl. Dağınık patla hemen açıl abi. Dağınık patla hemen açıl.
Yıkın onları da yık.
Durma orada. Tılsımlarını kullan. At tılsımları at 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 tılsımları at tılsımları. bir, iki, üç. Koş adamların bak bizim kapının önüne bizim kapının önüne patla hemen açıl. Bizim çadıra doğru çadıra doğru patla.
Dağınık dağınık.
Çadırda yakala onları patla direkt. Çadırda yakala onları patla direkt açıl. Patla direkt açıl bak.
Güzel. Devam et.
Çadırda yakala onları. Pat, çok güzel. Atlasınlar atlasınlar. Sura desteğini ver. Atlasınlar. Atlasınlar. Şamanlar bas çadıra açıl hemen. Şamanlar bas çadıra açıl hemen. Bas çadıra açıl hemen. Durma. Sura gelmesen. Sura gelmesen. Sura gelmesen. Gelmesen oraya uzaktan desteğini ver. Uzaktan desteğini ver. Uzaktan bas adamların kapı önüne şimdi. Bas adamların kapı önüne. Bütün karakterler bas adamların kapı önüne açıl.
Dağınık patlıyorsun. Dağınık.
Bas adamların kapı önüne. Bas adamların kapı önüne hemen çık oradan. Hemen çık oradan. Hemen çık oradan. Durma orada. Durma orada. Durma orada. Durma orada. Çık hemen oradan. Durma orada. Dur. Abi durma orada. Durma. Çık artık oradan.
Durma, durma, çık oradan, çık.
üç dediğimde bütün şamanlar kapı önü. bir, iki, üç. Bas kapı önüne hemen açıl.
Bekle, bekle, basma Turan.
Kapı önü sadece. Kapının içine değil. Kapı önü.
Hemen çık.
Kapı önüne
Tamam, kapı önüne,
Hemen çık.
patla hemen
Hemen çık.
tamam, çık, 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 çık.
açıl. Ortada kalanlara
Bekle.
Çık çık çık, geri çekil, geri çekil.
Çık, geri çekil bak, üstüne patlıyor.
Ortada kalanlara gitme sakın kapıya. Ortada kalanlara gitme kapıya.
Çekil. Turan açıl, açıl, açıl.
Ortada kalanlara ortada
Heh, heh, bekle.
Bir kere
Yavaş ol.
Bak arkada adam var.
oldu.
Arkada adam var. Ye onu. Arkada adam var. Ye onu. Arkada adam var. Ye onu.
Gitme. Hepsi, hepiniz gitmeyin. Hepiniz gitmeyin.
Arkada adam var. Ye onu. Çok güzel. Kendi yer sana çekil. Kendi kapının önüne çekil. Çekil şimdi. Çekil çekil çekil. Çekil. Kendi kapına çekil.
Çekil, çekil, çekil bak, çekil.
Çekil kendi yarı sana diyor lan.
Kendi yer sana.
Ya tılsımlama lan. Çekilin artık.
Hemen
Allah.
Artıla hemen.
sağındaki solundaki artıla.
Yeşil pot mor pot bas.
Artıla şaman
Ya
Durma yerinde.
artıla kendini artıla.
efsane koye.
Sura.
Ya.
Ya kuyu. Efsane kuyuda kim var? Kardeşim sen ahraz mısın?
Fatih kime verdi sana o şarı?
Mert'e verdim. Blok.
Olcan, Efes çözün çekilin abi.
Tamam baba.
Sağ çözün. Ali sen de kamuya git abi. Komando sen de gelse skillini at gel. Beyler hazırlan geliyor bak.
Çık abi çık geliyor.
Dağılacağız. Dağıl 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 dağılın abi. Dağılın sağlı solu çık. Dağıl. Dağıl dağıl dağıl. Dağıl. Gitme adamların kapıya ama. Gitme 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 gitme.
Gitme gitme adamların.
Bekle. Bekle bekle bekle. Koş adamların üstüne kükre direkt kendi yer sana çekil. Adamların üstüne kükre bütün karakter.
İlk sen patla. İlk sen.
Koş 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 koş. Koş kükre sol tarafa. Koş kükre sol tarafa hemen çık oradan. Hemen çık oradan.
Haydi aslanım. Aç sayı farkını koçum.
Hemen çık oradan.
Aç sayı farkını.
Çık hemen oradan. Çık hemen oradan.
Adamın dibisin lan.
Çık hemen oradan.
Böyle devam, böyle.
Bekle, bekle, bekle. Bir, iki, üç. Tekrar koş adamların kapı önü. Gitme ama kapının içine.
Adamların kapının kükrü.
Adamsın, böyle devam et.
Direkt çık oradan.
Aha aha geri geldi geri geldi. Bak Torun.
At tılsımını at, tılsımını at.
Dikkat et.
Tut birini, tılsım at.
Çok güzel çok güzel çok güzel.
Çok güzel. Çok, çok güzel.
Çok güzel çok güzel. Aç sayı farkını böyle
Devam böyle, verme
Tam
böyle böyle.
sayı, güzel.
kapının önü,
Bak tam
Güzel,
tam kapının içine kükre.
kapının
Tam
salma savaşı, bakma sayıya.
önüne kapının önüne.
kapının önüne, tam kapının içine. Tam kapının içine kükre. Tam kapının içine. Tam kapının içine kükre.
Sayıya
Tam kapının içine.
Salma savaşını salma.
bakmadan oyna.
Bitir savaşını artık salma savaşını.
Çok güzel. Sakın sa- savaşını verme bak. Sakın savaşını.
Haydi aslanım patla bitir.
Tekrar gidiyoruz artık bitiriyoruz.
Adamsın, devam.
Bir, iki, üç.
Vigilante'ı bitir kapı önüne.
Bitir artık. Kaldır skill'lerini bitir.
Patla kapı önüne bitir.
Kaldır skill'lerini bitir. Çok güzel.
Ya tebrik ederim.
Tebrikler.
Yüzde kırk yedi tebrikler.
Ya siz busunuz işte ya.